Sevgili izleyicilerimiz, programımıza birbirinden başarılı konuklarımızla devam ediyoruz. Sizlere Muğla'nın Fethiye ilçesinden sesleniyoruz. Zirve Spor Kulübü'ne konuk olduk. Kulüp başkanımızdan burada vermiş oldukları hizmetleri ve faaliyetlerini öğreneceğiz. Ama gelin öncelikle kendilerini ve bu güzel kulübü bir tanımış olalım. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Buğra Kaan Günay. Ee, yirmi yedi yaşındayım ve Fethiye'de yaşıyorum. Ee, maden, sanayi ve üretim sektörüyle ilgileniyoruz. Ee, üniversiteyi İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği olarak okudum ve e, dört yıl boyunca öğrenci konsey başkanlığı yaparak İzmir'de çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla beraber işbirliği içinde bulunarak bir tecrübe edinme şansımız oldu. Ee, üniversitem bittikten sonra memleketime gelip iş hayatına atılınca da e, kendim ve etrafımdaki insanlarla beraber bir sivil toplum hareketi yapmak ve de bulunduğumuz yere iş dışında bir katkıda bulunmak istedik. Ee, bunun dolayısıyla da şu an röportajını yapmakta olduğumuz Zirve Spor Kulübü'nü kurduk. Ee, spor kulübümüz şu an e, voleybol ve basketbol üzere iki ana branş üzerinde ilerliyor. Yan tarafından e, futbol ve tenisi de ekliyoruz yavaş yavaş. Bir tane sosyal tesisimiz var. Bunu sadece biz kullanıyoruz. Öğrencilerimiz, daha doğrusu kadın öğrencilerimiz. E, şu an voleybol ve basketbol takımında sayıca daha çok var. E, onların kullandığı bir tesisimiz var ve de e, gün ve gün ilerleyen yirmi dört Haziran iki bin on dokuz tarihinde kurulu, kurulmuş olan yirmi tane, ilk başta yirmi tane öğrenciye on tane taraftara sahip bir spor kulübüydük. Ee, geçen haftaki maçımızda beş yüze yakın taraftarımız vardı ve de şu an, e, bizim bünyemizdeki öğrenci ve de sporcu sayısını, e, üç yüz elliye çıkartmış bulunmaktayız resmi olarak. E, on ve yirmi beş yaş arası kız öğrencilerimiz var.
Bu doğrultuda devam ediyoruz diyelim. Şunu da sormak istiyorum. Şimdi bir sivil toplum hareketi olarak bu projeyi gerçekleştirdik. Peki bu buradaki amacımız neydi tam olarak?
Ee, buradaki amacımız, e, bizim, e, gençlerde en çok gördüğümüz problem çok fazla artık, e, eskisi gibi mahalleye inmek, mahallede spor oynamak veya, e, dijitalleşen dünyada herkesin telefonlara gömülmesi sebebiyle, e, gençlere bir spora, e, teşvik etmek ve de bununla beraber, e, bunları sosyal anlamda hem de kültürel anlamda onlara bir kültür aşılamak istedik.
Yani burada sadece bedensel olarak aktiflik söz konusu değil, aynı zamanda sosyalleşmeyi ve ruhsal olarak da bir yönden iyileştirmeyi mi hedefledik?
Tabii ki de bundan, e, bir buçuk hafta önce yaptığımız bir etkinliği anlatayım. Yıldız, e, oyuncularımızla beraber, onlar da bir otuz beş kırk kişilik bir ekip, kitap okuma etkinliği yaptık. Ondan önce küçük oyuncularımızla beraber doğa yürüyüşlerine katıldık. E, sinemaya götürüyoruz, hep beraber bir etkinlik yapıyoruz. Onların ç- kendilerini ve de çevrelerini fark etmesini sağlamak aslında temel amacımız. Bunun yanında spor zamanla bahane gibi bir şey oldu.
Çok güzel. O zaman şunu diyebiliyor muyuz? Burada yaş sınırlamamız yok.
Tabii ki de. Zaten e, bölgesel liglere çıktığımız için bölgesel liglerde her yaş grubundan, e, farklı kulüplerden ve farklı spor e, yerlerinden de transferler alıp verebiliyoruz. O yüzden herhangi bir yaş sınırlamamız yok. Daha doğrusu e, bir oyuncu bize geldiğinde yedi yaşındaysa da onu alıyoruz. Çünkü altyapı bizim için çok önemli. on yaşındaysa da alıyoruz. on beşte de yirmi beşte de oynayışına göre tabii yaş büyüdükçe oynama kriteri biraz daha artıyor. Oyuncu alımlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Ama tabii küçük yaşta olması sizler için daha büyük bir artı. Hem profesyonel bir sporcu olması açısından da çok önemli. O zaman bu doğrultuda siz turnuvalara da il içerisinde, bölge içerisinde turnuvalara katılıyorsunuzdur.
Tabii ki de. Eee, geçen hafta Fethiye'de birinci olduk. Eee, Yıldız takımımızla beraber. Şimdi onlar Muğla'ya gidecek. Orada Marmaris, Bodrum, Milas, Muğla'nın kendi takımı vesaire Muğla içindeki oyuncularla da e, yarışma yapacaklar ve açıkçası biraz da iddialıyız Yıldız takımımızda. E, zamanla e, yaşları da büyüdükçe bölgesel lige de kendi altyapımızdan zamanla oluşturduğumuz insanları oraya göndermenin mutluluğunu yaşayacağımızı düşünüyorum.
Kesinlikle ben de bölgeye, hatta Türkiye içerisinde de iyi yerlere gelebileceğinizi düşünüyorum. Sizdeki bu azimden dolayı ve kadronuzun aslında ne kadar profesyonel olmasından kaynaklı bu. Baktığımız zaman yine sizlerle aynı eğitimleri veren farklı kurumlarımız da var. Bu noktada sizin vermiş olduğunuz eğitimin farkı nedir? Yani, e, izleyicilerimiz bu konuda neden sizlerden eğitim almayı tercih etmelidir?
Eee Şöyle söylemek istiyorum. Biz sadece bir spor kulübü değiliz. Hani e, öğrencilere hadi çocuklar veya gençler, büyükler, abi, abla da olabilir. Gelin sporunuzu yapın, antrenmanınızı yapın, geri gönderelim demiyoruz. Bunun yanında e, öğrencilerimizin sosyal hayatlarıyla, eğitimleriyle, e, varsa bir eksiklikleri onlarla hepsiyle temel olarak ilgilenip bir kültür ortaya koymaya çalışıyoruz.
Peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler? Sizlerden bu, e, spor anlamında branşlarda eğitim almak için?
Ee, Instagram adresimizi son zamanlarda aktif olarak kullanmaya çalışıyoruz. Ee, Zirve, Zirve Spor Kulübü diye Instagram'da arattıklarında orada bizim numaralarımız, iletişim adreslerimizi, yaptığımız etkinlikler, e, isterlerse taraftarımızın görüntüleri, antrenman videolarımız, ka- kazandıklarımız ve kaybettiğimiz maçlara kadar orada paylaşıyoruz. İletişimi bu şekilde sağlayabiliriz Selen Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz efendim vermiş olduğunuz güzel bilgiler için. Artık röportajımızın da sonuna gelirken izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
E, spor çok önemli. Özellikle e, genç ve küçük yaşta sayılabilecek insanların spor yapması ülkemizin de geleceği bakımından çok önemli. Tabii bunu yaparken e, hem eğitimlerini, hem sosyal hayatlarını, hem kültürel e, varlıklarını benimsemeleri ve geliştirmeleri gerekiyor. Biz bu minvalde çalışmalarımıza devam ediyoruz ve e, Türkiye'de aslında görmek istediğimiz manzara bu.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere Muğla'nın İnci diyebileceğimiz ilçesi olan Fethiye'den seslenmiştik. Zirve Spor Kulübü olarak da ne kadar güzel faaliyetler yaplı-, yapmış olduklarını dinledik kulüp başkanımızdan. Sizler de öncelikli olarak kendilerini tercih etmelisiniz diyelim ve bir sonraki başarılı konuğumuza geçelim. Hoşçakalın.